Arkadaşlar, ben bir şey öldüremiyorum. O kadar param gidecek. Adam aldı paramı ya neredeyse. Arkadaşlar, bu da benim hesap değil. Halil Olgun'un hesabı arkadaşlar. O onun hesabı. Bir 30 seviye falan var. 30 seviye.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Blue team victory.
Arkadaşlar, biz yendik. Biz yendik. Arkadaşlar, biz yendik ama killim bir. Eğer o iki kill yaparsa paramı alacak. Şu anda Halil'in gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakalım nerede. Evet arkadaşlar, geldi. Şu anda o iki kill yaparsa paramı alacak arkadaşlar. İnşallah yapamaz diyorum. Bol şans.
Kaç tane leşim var?
Bir. Arkadaşlar, dediğimiz gibi 50 like'dan sonra part 2'sini çekeceğim. Bu kanala abone olmayı, like yapmayı unutmayınız.
Bir leşle beni geçemezsin.
Aynen aynen.
Sen sıfır leş yapacaksın.
Doğayla doğayla. Doğayla.
Arkadaşlar, birileri konuşuyor.
Sesler için kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, birileri konuşuyor. Biz yapmıyoruz.
Team match. Let's go.
Selamünaleyküm dümbük.
Duymuyor musun adam?
First point for the red team.
Halil, öldürme la.
Neden?
Acıma bana.
Tamam, acıma.
Killing spree for the blue team!